Bundan sonraki süreçte neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Dönemin sonunda kendime yapacak çok iş bulacağımdan eminim. Yani millete hizmet etmek için, bir şey yapmak için mutlaka bir makamda bulunmak gerekmez diye düşünmekteyim. Mutlaka milletvekili, mutlaka bakan olmak lazım değil diye düşünmekteyim. Benim başkan olduğum, kurucusu olduğum vakıflar var. Bunların bir kısmı Türkiye için çok büyük projeler, önemli projeler hazırlayan vakıflar. Onların çalışmalarına biraz daha ağırlık verme imkanı bu dönemde bulacağım. İnşallah çok güzel projeler de Türkiye'mizde, Türkiye'nin geleceği için üreteceğiz. 71 perspektifleri üzerinde bir grup bilim adamı arkadaşımız proje çalışması yapıyor. Yani 2053'te nasıl bir Türkiye, 2071'de nasıl bir Türkiye, onu yakalamaya, onu bulmaya çalışıyoruz. Geçen sene İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi ile ortaklaşa 2023 vizyonunu tartışmıştık. 3 panel halinde tartışmıştık.
En çok üzüldüğünüz ya da en çok sevindiğiniz olay aklınızda kalan varsa lütfen.
<laughs> Evet, çok var yani şimdi bunları
<laughs> Birkaç tane alsak böyle.
bilmiyorum yani şimdi böyle bir... Tabii siyaset bir yarış, siyasi yarış adı üstünde. Rakipleriniz var. Hep rakiplerinizi geçme kavgası yapıyorsunuz.
Evet.
Ben hep iktidar olan büyük partilerde görev yaptım. Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi, AK Parti. Bu partiler hep hükümet partileri oldular. O nedenle kazanan, iktidar olan bir partinin milletvekili olmak hep heyecan verici bir şey. Ama geriye dönüp baktığımız zaman siyasi hayatımızda beni en çok heyecanlandıran 28 Eylül 1986 ara seçimleridir. O zaman Zonguldak ikinci bölge olan Devrek, Bartın, Karabük, Safranbolu, Eflani, Ulus bölgesinde ara seçim yapılmıştı. O seçimlere biz Doğru Yol Partisi olarak çok zor şartlar altında girdik. Ama gerçekten arkadaşlarımızın da gayretiyle orada olmazı başardık. Ben şimdi gençlere, özellikle üniversite ziyaretinde sohbet ettiğim ya konferans verdiğim gençlere o seçimi hep örnek göstererek çalıştıktan sonra siyasette hedeflenen her sonucu elde etmek mümkündür diye söylüyorum. Hayal kırıklığı yahut üzüldüğüm, o kadar zor şartlar altında milletvekili seçildiğim Bartın'da 1999'da Bartın'a çok hizmet etmiş olmama rağmen seçimlerde kaybetmiş olmam. Yani aynı şehirde, aynı yerde hem sevinci hem üzüntüyü beraber yaşamış olduk. Ama ben siyasette de Beni üzen olaylara çok takılıp kalmam. Şuna inanırım, yani her şey bizim için hayırlı olsun diye dua ederim. Ondan sonra çıkan sonucun ne olursa olsun benim için hayırlı bir sonuç olduğuna da inanırım. Böyle olunca ne olursa olsun, nasıl bir gelişme olursa olsun o iyi gelişmedir, iyi bir sonuçtur, hayırlı bir sonuçtur diye düşünüyorum.
Peki siyasi hayatınız boyunca genel olarak baktığımızda hep çok başarılı oldunuz. Bu başarının sırrı nedir? Biz asıl onu merak ediyoruz.
Bir sırrı yok. Ben kendim gibi olan insanım. İçim neyse dışım da odur. Bilerek hiç yanlış yaptığımı hatırlayamıyorum. Ama elbette farkına varmadan, bilmeden yanlışlarım da olmuştur. Herkese karşı, seçmene karşı dürüst olmuşumdur. Avukatlığımda ki prensiplerimi sürdürmüşümdür. Avukatlığımda da ben bana gelen bir davanın muhtemel sonucunu müvekkilimle paylaşmışımdır. Yani bu davayı kaybedersiniz demişimdir. Ona rağmen davayı bana vermişimdir. Siyasette de bana prim sağlasın, avantaj sağlasın yahut seçim kazandırsın diye hiçbir zaman yalan söylediğimi hatırlamam. Dediğim gibi bilmeden yanlış söylemiş olabilirim ama yalan söylediğimi hiç hatırlamıyorum. Hep doğruları söyledik, hep açık yürekli olduk. Vatandaşa karşı hep güler yüzlü olmaya çalıştık. İşiyle uğraştık, bir kısmını çözdük sorunların, bir kısmını çözemedik. Ama mutlaka uğraştım, meşgul oldum. Elimden geleni yaptım. Ondan sonra da zaten başarı kendiliğinden geliyor. Bir de şuna dikkat ettim. Siyaseti ben evime taşımadım. Tıpkı mesleğimi evime taşımadığım gibi. Çünkü evin atmosferi bir iş adamı için, bir kişi için, bir işçi için, bir işveren için, bir siyasetçi için mutlaka dinlenilen yerdir, sığınılacak yerdir. Yani günlük problemi eve de taşırsınız, evde de huzursuzluk, mutsuzluk olur. O nedenle siyaseti maksimum düzeyde eve taşımamaya gayret ettim. Bunu da başardım sanırım.
Peki Zonguldaklılar şimdi merak ediyorlar. Peki veliahtınız kimdir? Ya da böyle bir düşünceniz var mıdır? Tavsiyeniz nelerdir?
Yani siyasette veliaht olmaz ama ben hep gençlerin siyasete ilgi duymasını istiyorum. Üniversitelerde hep gençlere hangi siyasi parti mensubu olursa olsun, hangi düşünceyi taşırsa taşısınlar mutlaka siyasetle uğraşmalarını öğütlüyorum. Çünkü siyaset halka hizmet etmede en etkin rol Türkiye'de. Belki başka ülkelerde öyle değil. Belki bir süre sonra biz de öyle olacağız ama şimdilerde belki önümüzdeki kısa vadede, belki orta vadede bile siyaset En güçlü argüman olma özelliğini taşıyacaktır diye düşünüyorum. O nedenle mutlaka gençlerin siyasetle meşgul olmalarını, siyasi parti kadrolarında görev almalarını ve bıkmadan usanmadan oralarda mücadele etmelerini öğüt veriyorum. Ama üzülerek ifade edeyim, siyaset öyle çok kolay da adam yetiştirmiyor. Bunda 12 Eylül sonrasının, 12 Eylül müdahalesinin çok olumsuz etkileri var. Devamlı gençler lehine düzenlemeler yapılıyor. Umarım ki bu gençleri yeniden siyasete ısındırır. Zonguldak özelinde düşündüğümüz zaman siyasi partilerin gençlik kollarını çok derinliğine olmasa bile tabii AK Parti'yi iyi biliyorum ama onun dışındakileri de az çok biliyorum. İyi gençler var. Kadın kolları bu dönemlerde çok faal. AK Parti'de Gençlik Kolu Başkanı, Kadın Kolu Başkanı, avukat, yani bunlar güzel işaretler. Bu gençlerimizin siyasetin bir ucundan tutmaları çok önemli. Yani ben gençlik kollarından yetişen bir siyasetçi olarak gençlik kollarında ve daha sonra diğer kademelerde görev alarak siyaseti özümseye özümseye yaşamalarının gelecek siyaset yapımında kendilerine çok yararlar sağlayacağını düşünmekteyim.
Peki efendim, siyasilerin zaman zaman böyle Zonguldak'a çok fazla faydalı olamadığınız yönünde eleştirileri var. Siz ne düşünüyorsunuz? Gönlünüz rahat mı?
Çok rahat hem de yani geride Zonguldak'ın şu da çözülseydi denilen büyük bir probleminin kalmadığını düşünüyorum. Zonguldak'ın problem olarak nitelendirilebilecek hemen hemen her şeyi ya çözüldü ya çözülmek üzere ya çözümü planlanıyor. Yani şimdi sizinle de konuşsak gazeteci gözüyle niye şunu bakmadınız etmediniz diyeceğiniz çok şey yoktur diye.
Evet.
İşte buradan limanı görüyoruz. Gelecekte bu limanı bizim doldurmamız lazım. Buraya yeşil alan yapmamız lazım.
Evet.
Çünkü hemen 25 kilometre ötede Türkiye'nin ikinci büyük limanı yapılacak. Filyos limanı yapılacak. Buna ihtiyaç kalmayacak. Bunun üzerinde her şey yapılabilir.
Evet.
Rekreasyon alanları yapılabilir, yeşil alan yapılabilir, ağaçlandırılabilir. Bu limanın başka nedenlerle de kalkması lazım. Çok ciddi bir çevre kirliliği yaratıyor. Yani 2,5 milyon ton kapasiteli bir limanın artık çok fazla pratiği de yok. Türkiye Taş Kömürü Kurumu da buraya çok muhtaç değil. Özel sektörde başka yollarla mutlaka kendi ihtiyaçlarını karşılayabilir diye düşünüyorum. Yani sorunuza yeniden dönecek olursak vicdan huzuru içerisindeyim. Gerçekten Zonguldak'la ilgili çok önemli işler yapıldı. Her alanda çok önemli işler yapıldı. Sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, iletişimde, Diğer altyapı hizmetlerinde hemen hemen eksik kalmayan bir Zonguldak. Tabii şu söylenebilir, TTK eski gücünde değil, işsizlik var. Bu doğru ama işte işsizliği önlemek için de altyapı yapmanız lazım, yatırım yapmanız lazım. İşte Filyos Büyük Projesi de tam budur. Yani Filyos Büyük Projesi projeksiyonunda orada 25 bin işçinin çalışacağı öngörülüyor. Şu anda Çaycuma ilçemiz küçük bir Anadolu ilçesi, oranın 2030 yılında 60 bin kişilik nüfuslu bir ilçe olacağı öngörülüyor. Demek ki oralarda yoğun bir nüfuslaşma ve işsizliği önleme projesi yürürlüğe giriyor. Ama Türkiye Taş Kömürü Kurumu için doğrusunu isterseniz bundan ileride çok fazla iddialı bir şey söylemekten imtina ederim. Çünkü kurum çok zor şartlarda üretim yapmaktadır. El emeğiyle üretim yapılmaktadır. Artık dünyada el emeğiyle kömür üretimi hemen hemen hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde yapılmamaktadır. Dekapaj usulü dediğimiz çok basit. Yani dozer geliyor, bir metre toprağı kazdıktan sonra taş kömürü çıkarıyor. Biz de eksi 400-500 metre denizin altına iniyoruz. Oradan galeriye sürüyoruz. Oradan kömür çıkarmaya çalışıyoruz. Şehitlerimiz oluyor. Ama o damarlar orada da müsait değil, uygun değil, muntazam değil. Öyle olunca mekanize güç kullanamıyorsunuz. Yine dönüyorsunuz. El emeğiyle kömür çıkarmaya çalışıyorsunuz. El emeğiyle ürettiğiniz kömür %100 helal bir kazançtır, helal bir kömürdür ama kesinlikle ekonomik olmuyor. Öyle olunca da işte hemen görüyoruz, karşımızda var. Türkiye Taş Kömürü Kurumu senede yaklaşık 250 milyon dolar zarar ediyor. Yani onu başaramadık. Başarılabilir mi? Doğrusunu isterseniz bunu başaranın elinden ben öperim. Yani şükran da duyarım. Ama gerçekten çok zor yani Zonguldak'ın mutlaka artık başka alternatif alanlar bulması, yaratması lazım. Hani kömürü bırakalım mı? Hayır. Almanya da kömür ocaklarını kapattı ama biliyoruz ki stratejik önemi nedeniyle 3-4 tane kömür madenini tutuyor ve işletiyor hala Almanya. Bizim de kömür madenlerimizi mutlaka az olsun, çok olsun, ne olursa olsun, pahalı da olsa üretim içerisinde tutmamız lazım. Özel sektör de bu alanda ciddi yatırımlar yapıyor. Biliyorsunuz son teşvik kararnamesiyle kömür madeninde özel sektöre çok ciddi teşvikler getirildi. Onları arkadaşlarımız kullanırlarsa daha rahat üretim yapabilirler, daha çok üretim yapabilirler, daha çok insan istihdam edebilirler diye düşünüyorum. Yani TTK dışında burada gönül huzuru içerisinde siyaseti nokta koyacağım.
Bununla bağlantı olarak evet, bağlantı.
Çok güzel bir nokta oldu.
Çates'le ilgili son gündem var Sayın Başkanım. Yani Çates'in işte özelleşmesi, bu süreç.
Çates bildiğiniz gibi 4 tane termik santralle birlikte özelleştirme kapsamındaydı. İlanı da yapılmıştı. Fakat Zonguldaklı madenci arkadaşlarımız bize gelerek şayet Çates ayrılırsa bu gruptan biz bunu alır işletiriz. Yoksa bu dörtlü gruba bizim gücümüz yetmez dediler. O zaman Maliye Bakanı, Enerji Bakanı ve Özelleştirme Dairesi ile yaptığımız uzun soluklu görüşmelerden sonra özellikle Enerji Bakanı'nın büyük gayretiyle Çates bu gruptan ayrıldı ve tek başına şimdi özelleştirme ihalesine çıkılacak. Ben o zaman arkadaşlara yani bunları ayırırsa bunu alabilir misiniz dedik. Hiç endişeniz olmasın. Biz bunu alırız dediler. Şimdi tabii iş başa gelince biraz zorlandıklarını hissediyorum. Yani bu aşamadan sonra bizim açımızdan yani ne yapılabilir sorusunun cevabı çok kolay değil. Ben geçen gün söyledim. Yani pamuk eller cebe artık bize verdikleri sözü tutsunlar.
Şimdi onların şimdi
Biz onlara verdiğimiz sözü tuttuk. Ama şunu konuşacağız özelleştirme dairesiyle daha konuşmaya başladık. Yani madenci arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Şimdi dernek kurdular. Onunla da temaslarını sürdürüyorlar. Yani bu kim alırsa alsın bu özelleştirmede Çates'i yerli kömür kullansın. Şimdi onu hem Enerji Bakanımız hem Maliye Bakanımızla konuşacağız. Çünkü yani öyle bir talepte bulunmamız lazım ki serbest rekabet şartlarını da ihlal etmemesi lazım. İşte o konuda ne yapabiliriz ama bir gayretin içerisinde olacağız. Öyle bir çözüm bulmaya çalışacağız. Orada bazı arkadaşlarımız Karabük örneğinde olduğu gibi burası bize sıfır bedelle verilsin dedi. Yani şu anda hiçbir benzerlik aralarında yok. Öyle bir şey de bulmamız gerekiyor.
ama ithal kömür çalıştıran başka birisi alırsa kapatılması, TTK'nın durumu zor duruma düşer herhalde değil mi başkanım? Yani sizin de endişeniz,
Yani biraz orada öyle bir ihtimal tabii biraz bizi zorlar.
öyle bir endişeniz sizin de.
Var tabii. Sağ olun.
Benim son olarak çok merak ettiğim bir soru var. Bakanlık yaptınız, meclis başkanlığı yaptınız, milletvekili yaptınız ama çok üstün, mesela benim için meclis başkanlığı görevi çok çok üstün ve gurur duyulan bir görev. Bu nasıl bir duygudur? O görevde olmak nasıl bir mutluluk verir insana ya da neler hissediyorsunuz?
Yani kuşkusuz bir siyasetçinin uzun seneler bakanlık milletvekili yapmış olan bir siyasetçinin meclis başkanlığı hayal etmesi çok doğal diye düşünüyorum. Elbette çok kişi onu hayal eder.
Yani ben de onu hayal etmişimdir doğrusunu isterseniz. Oraya seçilmiş olmaktan çok seçilme şartlarına baktığımız zaman o bana daha başka gurur vermektedir. Çünkü ben 23. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanıyım. Benden sonra iki arkadaşımız daha görev yaptı, yapıyor. Rekor bir oyla ben Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçildim. Ben Cumhuriyet tarihinin en yüksek oyunu alarak parlamentoda birinci turda seçildim 450 oyla. Bu benim için çok önemli bir nokta siyasi hayatımda. Elbette Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı devletin 2 numaralı protokolünde, yani Cumhurbaşkanı'ndan sonraki noktada bulunan kişi, Cumhurbaşkanı'na vekalet eden kişi, parlamenter sistemin en önemli organı olan yasama organının başındaki kişi, heyecan verici bir görev.
Evet. Zonguldak'tan bir Köksal Toptan daha çıkar mı? O ışığa görebiliyor musunuz?
Aynen. Bir tane değil, 1000 tane çıkar. Çıkmalı da zaten. Yani bizi çok geride bırakacak olan arkadaşlarımız çıkmalı. Siyaset bunu yapmalı, bunu becermeli. Çünkü yeni yetişen kuşaklar bizim kuşaklarımıza göre daha avantajlı. Belki onların bizden biraz daha fazla zorlukları da vardır ama avantajları da bizden çok daha fazladır. O nedenle yani yeni kuşaklara mutlaka iki şeyi çok iyi bilmelerini öneriyorum. Bunlardan bir tanesi çok iyi iki tane yabancı dil bilmeliler. Çok iyi ama yani kavga edebilecek düzeyde yabancı dil. İki, bilgisayar okur yazarı olmalılar. Bilgisayar bilmek değil yani bilgisayar okur yazarı olmalılar. Yani bu iki özelliğini de kendi kişisel özelliklerine kattıkları takdirde siyasette de başka alanlarda da Zonguldak'ın ve Türkiye'nin çok parlak isimler çıkaracağına inanıyorum.
Başkanım, sizin rekor düzeyde oy almanızı sağlayan bir kimliğiniz aslında devlet adamlığı kimliği. Yani Türkiye'de pek fazla bulunmayan iki kişi, üç kişi sayılabilen kişi. Bunu nasıl sağlandığı konusunda bir tüyo verseniz sevinirim.
<laughs> Gayretliyse sağlanmıyor yani o işte yılların verdiği şey.
<laughs>
Ya benim için şu önemliydi. Ben aday olduğum zaman siyasi partileri ziyaret ettim. Sayın Başbakan'la istişare ettikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyaret ettikten sonra orada basına bilgi verdim. Benden sonra Sayın Baykal bir açıklama yaptı. Bir cümlesi çok önemli benim için. Sayın Köksal Toptan'ın bu hak dedi.
Ha.
Yani bir muhalefet varsa ana muhalefet partisinin liderine bunu söyletecek bir imaj yaratmış olmak gerçekten benim için gerçekten çok önemliydi.
Bunu söylenmesi.
Biraz da annenizi sizden <laughs> dinleyebilir miyiz? Kısa bir şey alalım, sonra biz annenize devam ederiz. Annenizi bize anlatır mısınız?
Biz 7 kardeşiz. Babamı çok genç yaşta kaybettik.
Babam vefat ettiğinde işte ben hukuk fakültesini yeni bitirmiş, stajını tamamlayamamış bir avukattım. İşte kaç, 21-22 yaşındaydım. En küçük kardeşim de 4 yaşındaydı. İşte bizi büyütüp bu hallere getiren anacığımdır. Çok çile çekti, çok sıkıntı çekti, çok derdimizi çekti. Bu 7 tane çocuğu Allah'a şükürler olsun yetiştirdi. Şimdi onların torunlarıyla tabii. Gurur duyuyorum.
Senin arkandan oğlum, senin arkandan yaptım hepsinde. Sen olmasan ben ne yaparım dedim. Bir tanem evladım. Sana seninle yaptım çocuğum.
Meclis başkanlığı için isminiz geçtiği zaman yani röportaj yapmıştık.
Öyle mi?
Öyle. O zaman olmasını istemediğini söylemiştiniz.
Hayır, şimdi de öyle. Ne zaman bitecek? Her gelişimde ne zaman bitecek diye bitişinde milletvekilliğinin hani hayırlısıyla bitince kurban kesecek.
Kurbanım vardı. Allah'ın izniyle yavrum bir çukur bahçesi olur. Hayırlısıyla bir çıksın orada.
Ama yanında durmayacakmış yine yenge. Bak yine devlet hizmetine devam. Yani sen zannediyorsun ki hep yanında duracak yine.
He öyle biliyorum.
Milletvekilliği bitince. <laughs>
Yanıma durmayacak. Nereye gideceksin? Yıldırım seni. <laughs> Hep yanıma duracaksın abi.
Köksal Bey nasıl bir evlat?
Çok hayırlı evlat. Evlatlarım hepsi de hayırlıdır. Ama bu daha büyük babacandır. Hep her şeyim budur. Varım yoğum.
Tabii en büyük ben olunca bütün yükü ikimiz çektik ama
He.
Ama ana yüreği başka gerçekten.
tabii çileyi anne çekiyor.
Evet. Ana yüreği başka gerçekten. O zaman da.
Çocukluğunda peki nasıl bir evlattı? Yaramaz mıydı Köksal Bey?
Yok, değildi, değil. Değil. Her zaman iyiydi.
Başarılı bir öğrenci miydi peki?
Çok, çok yavrucağızım. Başarılıydı, iyiydi, iyi bir evlat idi. Hiç yormadı bizi. Ne babasını, rahmet babasını yormadı, beni yormadı. Yavrum herkesi yaradı, herkesi yaradı, herkesi. İyi bir evlat idi. Evlatlarım hep iyidir. En küçüğüm de odur işte. Adnan değil mi? En küçük oğlum da odur.
Şimdiden sonra isteğiniz hep yanınızda olması mı?
İstiyorum ama <laughs> durmuyor ki yanıma. Bayılırım dursa yanıma ama durmuyor. Canı sağ olsun da olsun, uzağı olsun, canı sağ olsun, ne yapayım? Ne yapayım ben çok razıyım evlatlarımdan. Allah da razı olsun inşallah.
Böyle teyzeciğim hatırladığınız güzel bir anınız var mı? Böyle unutamadığınız, hatırladığınız çok güzel bir anınız var mı Köksal Bey'le?
Efendim? Yok, ne bileyim işte. Bilmiyorum. Tabii yaşım gitti, unutmuş olabilirim. Tabii. 86 yaşındayım kız.
Maşallah, maşallah.
Maşallah. Aramızda kalsın. <laughs>
<laughs> Maşallah.
Ama yanıma da niyetim yok. <laughs>
Maşallah maşallah.
Yavrular.
Maşallah.